Merhaba sevgili kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Yıllar sonra yeniden bir arada. Hiç kimsenin beklemediği, çok konuşulan bir görüntü. Türk eğlence dünyası son saatlerde sosyal medyayı sallayan bir fotoğrafla çalkalandı. Türkiye'nin en sevilen ve yetenekli oyuncularından Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal İstanbul'da özel bir etkinlikte birlikte görüntülendi. Fotoğraf, sadece beklenmedik buluşma nedeniyle değil, aynı zamanda ikili arasındaki sıcak bakışlar ve belirgin yakınlık nedeniyle de sansasyon yarattı. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz filmindeki unutulmaz performansıyla tanınan Ozan Akbaba ile Mucize Doktor da milyonların gönlünü fetheden Sinem Ünsal uzun yıllardır birlikte görünmüyordu, ancak bir film festivalinde kısa bir süreliğine karşılaşmışlardı. O zamandan beri ikili arasında herhangi bir işbirliği veya ortak gösteri olmaması bu buluşmayı daha da dikkat çekici kılıyor. Yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre ikili bir kültür vakfının düzenlediği galanın özel konuğuydu. Ayrı ayrı gelmiş olmalarına rağmen birbirlerini gördüklerinde sıcak bir gülümseme ve güçlü bir kucaklaşmayla birbirlerini selamlamalarını görmezden gelmek imkansızdı. Basın, Ozan'ın Sinem'e "Hiç değişmemişsin, her zamanki gibi parlıyorsun" dediği anı ölümsüzleştirmekte gecikmedi. O da gülerek, "Ve sen hala aynı derecede çekicisin" diye cevap verdi. İkilinin gecenin büyük bir bölümünü odanın bir köşesinde hararetli bir şekilde sohbet ederek geçirmesiyle atmosfer daha da ilginçleşti. Gizli kalmaya çalışsalar da birbirlerinin arkadaşlığından keyif aldıkları belliydi. Bazı konuklar, olası gelecek projeleri bile tartıştıklarını iddia ediyor. Bir görgü tanığı, Ozan yeni bir diziden bahsediyordu ve Sinem'e katılmak isteyip istemediğini sordu, dedi. Sosyal medyada tepkiler hemen geldi. Twitter'da Ozan Sinem, Starrain ve Magiconskin gibi etiketler saatler içinde trend olmaya başladı. Hayranlar ikilinin birlikte çalışmasını görme ihtimali karşısında heyecanlanırken birçok kullanıcı "Sonunda bu ikili tam da ihtiyacımız olan şeydi" gibi yorumlarla sevinçlerini dile getirdi. Ve onları birlikte görmek bile aralarındaki kimyayı hissetmenizi sağlıyor. Ozan, etkinlik sonrası yaptığı kısa açıklamada gülümseyerek, "Sinem'i tekrar görmek çok güzeldi. O her zaman harika bir oyuncu ve harika bir arkadaştı," dedi.
Duygulanan Sinem, görüşmeyi planlamıyorduk ama hoş bir sürpriz oldu. Kim bilir, belki kader bizi ekranda tekrar buluşturur, diye ekledi. Pek çok kişi artık bu buluşmanın sadece bir tesadüf mü yoksa kariyerlerinde yeni bir dönemin başlangıcı mı olduğunu merak ediyor. Gerçek şu ki, aralarındaki bağ yadsınamaz ve sadece birlikte olmaları bile Türk televizyon dünyasında yeni işbirliklerine olan ilgiyi yeniden alevlendirdi. Yapımcıların, ikilinin arasındaki bariz kimyayı ve halkın birbirlerine olan sevgisini değerlendirecek bir yapımda yeniden bir araya gelme olasılığı.